Seni öyle özledim ki. Sanki yıllarca ayrı kalmışız gibi. Hadi gelmiyor musun?
Biraz burada oturup düşünmek istiyorum.
Düşünecek çok vaktin olacak hayatım. Hadi, kırma beni.
Bilin bakalım kim gelmiş? Baba?
Hayrola, bu ne şeref?
Oya'cım hoş geldin. Hoş bulduk.
Sen çiftlik falan sevmezdin. Balayımızı kontrol etmeye mi geldin?
Hayır babişko. Bu sefer kendi balayım için geldim. Sözün kısası, ben de evlendim. Bir yıldırım nikahı oldu bitti. Tebrik etmeyecek misiniz beni? Tebrik ederim Oya. Mutlu olmanı çok isterim. Sağ ol.
Dur hele, şaşırttın bizi. Kimmiş bu talihli damat?
Pek yabancı sayılmaz. Sevgilim, gelsene. Herkes seni merak etmeye başladı.
Gülhan'ın buradaki mutlu yaşamlarına gölge düşürdük diye gelişimizden pek hoşlanmadılar galiba.
Burada kalmanız şart değil. Aramızda sizi görmeye hevesli kimse yok.
Sana buraya gelmeyelim, kovuluruz dememiş miydim?
Ben de sana bizi kimse kovamaz demiştim. Hadi babişko, saçmalamayı bırak, burnumuzdan getirme. Aman baba, ne var şaşacak bunda? Baba! Gel sevgilim. Ben odamızın yerini biliyorum. Davet bekleyecek değilim.
Başka bir arzunuz var mıydı hanımcığım?
Babişko, annen girip de kazanmadığı iş yok.
Sağ olasın. Afiyet olsun.
Babişko, Ali'yi yanlış anladınız. Kocamdır diye söylemiyorum. Ali'nin çok parası var şimdi. Çok para kazanıyor. Böylesini siz bile hayal edemezsiniz babişko. Zaten onu çok güçlü bir erkek olduğu için bu kadar seviyorum ya. Çok iyi anlaşıyoruz. Ah, bu yaz tatilimizi yurt dışında geçirmeyi düşünüyorduk ama... Bilmem bakalım, eğer Ali işlerini ayarlayabilirse herhalde Tahiti'ye gideriz.
Kimi aradınız?
Osman Bey'i görmeye geldik. Haberi var.
Buyurun.
Babamı görmeye geldiler galiba.
Değerli pederimiz birazdan küplere binecek.
Neden?
Çünkü ortaklarım onu çok üzecek.
Ne yapalım, biraz da o üzülsün.
Buyurun.
Osman Bey'in misafirleri.
Şöyle buyurun, beyefendiye haber vereyim.
Ne var Emine?
Beyefendiyi göreceklermiş.
Ben söylerim.
Hoş geldiniz.
Alişan Bey, bendeniz de kıvırcık.
Beyler, buraya kadar boşuna zahmet ettiniz. Cevabım hayır.
Bizim işlerde hayır demek hayırlı olmaz Osman Bey.
Ne demişler? Bal tutan parmağını yalar. Gel gelelim o parmağı arı kovanına sokmayacaksın. Akıllı adam söz dinler.
Boş sözlerle beni korkutamazsınız. Ben vazgeç dediğiniz o köprü ihalesi için 200 milyon harcadım. Paramı da kimseye kaptırmam.
Efendi, bize bir baksana. Bizde hiç senin şu kof sözlerinden etkilenip de pısacak göz var mı? Ali damadındır, ayıp olmasın diye geldik. Güzellikle söyledik. Kenara çekildin, çekildin. İnat eder de yolumuzun üstünde durursan başka türlü söyleriz.
Gayrı bizden günah gitti.
Emine, beyler gidiyor, kapıyı göster.
Bilmediğim bir şey daha var. Anlatayım da sonradan şaşırma. Köprü ihalesinden vazgeçeceksin. Çünkü o ihaleyi başkasına kazandıracağız. Ha, senin damadın da bizim ortağımızdır, bilesin.
Ali serserisinin yaptığını görüyorsun değil mi? Mutluluğumuzu çekemeyen, sana olan sevgimi çekemeyen ve seni elimden almak için her türlü kötülüğü düşünen bir serseri o! Kovacağım onu. Defolup gitsin!
Ne olursun yapma.
Karışma işime!
Neyiniz var sizin?
Beklenmedik misafirler babanın canını sıkmış olmalı.
Bana bak. Aklın sıra servetimi elimden almak için, şirketimi batırmak için uğraşıyorsun. Fakat başaramayacaksın Ali. Sana postu deldirmeyeceğim. Artık seni de görmek istemiyorum. Defol evimden!
O nasıl söz baba? Ali benim kocam. Siz onu kovarken beni de kovmuş olursunuz. Buna izin veremem.
Üzülmene gerek yok canım. Eğer buradan birileri gidecekse, giden biz olmayacağız. Siz Gül Hanım. Hiç ummadığınız bir felaketin adım adım yaklaştığını fark etmeyecek kadar cahil ve körsünüz. Çıkarcı, rahat düşkünü ve bencil olduğunuz gibi. Boşuna çırpınmayın. Kaybeden siz olacaksınız. Öf. Bu salon fena kokuyor. Gel Oya, temiz havaya çıkalım.
Gül! Gül!
Beni yalnız bırak. Yalvarırım lütfen. Ben sana ne yaptım? Gidelim buradan Ali. Yeter artık. Yapacağını yaptın.
Daha bitmedi.
Yetmedi mi Ali? Ben bile acıyorum ona. Çok acı çekiyor. Eridi sanki.
Erisin.
Üzülürsün sonra.
Ölse de üzülmem.
Hayır Ali. Sen bu kadar acımasız olamazsın, inanamıyorum.
Benimki kötülük değil. Hesaplaşma.
Ali, bir selam bile yok mu Ali? Düşman mıyız?
Düşman değiliz. İstediklerin oldu değil mi? Hem de fazlasıyla.
Ne istemiştim?
İki göz kiralık oda peşindeydik. Şimdi şu koca çiftliğe, apartmanlara, köşke, her şeye sahipsin.
Ama birbirimize sahip olamadık. Henüz gecikmedik.
Neymiş o gecikmediğimiz şey?
Birbirimizin olmak. Seni hala seviyorum. Hep sevdim. Hep de seveceğim.
Nikah masasında Osman Bey'e söylediklerini bana tekrarlama. Gözümde iyice küçülüyorsun.
Hoş geldin.
İş hayatında yediğim en büyük darbe. İnşaat işlerinde çok açılmıştım. Demir, çimento, şu bu. Bugünkü ihaleyi kazansam düze çıkacaktım. Ali ve ortakları yolumu kesti. İhaleyi kaybettim. Kocan olacak o adam, düşmanımız gibi davranıyor oya. Artık ikinizin de aklınızı başınıza toplamanız gerekiyor. Yoksa çekip gidin evimden.
<coughs> Sevgili kayınpederim üzülmesinler. Gideceğiz sevgilim. Ama şimdi değil, yarın sabah.
İyi olur.
Buyur hanımcığım.
Emine, beni sever misin?
Senin gibi hanım kim sevmez hanımım?
Bana bir iyilik eder misin?
Elbette hanımcığım.
Aramızda sır olarak kalacak ama. Söz mü?
Söz hanımım.
Bunu Ali Bey'e vereceksin. Kimse görmeyecek, tamam mı?
Hiç tasalanma, zaten anlamıştım bu işi.
Unutma, kimse bilmeyecek.
Tabii hanımım. Bey!
Ne var?
Gül hanım bunu size vermemi istedi.
Sağ ol.
Emine? Kim var orada?
Hiç, damat bey geldi de.
Hadi geç içeri hadi.
Ali.
Gene ne istiyorsun benden?
Artık dayanamıyorum Ali. Her an senin yanındayken sevgini bir başka kadına vermen, beni yok sayman... Ali, senin gözünde bir hiç miyim ben?
Evet, bir hiçsin artık.
Beni sevmiyorsun. Öyle mi?
Seni sevmiyorum, sevmedim, sevmeyeceğim.
Başka sözün yok mu?
Hayır, yok. Artık beni rahat bırak. Hı, sen git yat, yalnız kalmak istiyorum.
Oya! Oya! Gül'ü aramaya gidiyoruz. Gül yok! Aradık, hiçbir yerde bulamadık.
Ben de geleyim.
Benim hanım ortalarda yok. Aramaya gidiyoruz. Topla adamları, hemen gel.
Gül! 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 Sevgilim, benim biricik sevgilim. Gül! Hep sevdim seni. Ölesiye sevdim.
Bir an bile unutmadım. Seni sevdiğim için kendime lanetler yağdırdım. Kendimden nefret ettim. Beni bağışla Gül. Gül. Bağışla beni. Seni çok seviyorum. Çok seviyorum. Çok, çok.
Senin yüzünden yaptı bunu! Öldüreceğim seni! Geberteceğim!
Baba! Baba! Baba ne yaptın?